Şimdi katakompslara gideceğiz. Şuralarda bir yerde olması lazım katakompsların. Dur bir bakayım haritama şöyle tekrardan. <clears throat> Evet, şurada bir yerde olması lazım katakompların. Buraya atlayacağız gibime geliyor. Atlayalım. Şurada bir kilise var. Şuralarda bir şeyler var. Bir gidelim bakalım, gidebilecek miyiz? Haydi bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz biz bir bakalım. Şöyle birin oraya takip etmemiz gerekiyor ama şuradan aşağıya iniliyorsa şuradan bir inip o şekilde gidelim. Şöyle gidilecek galiba. Şu an neredeyiz? Anam, bunlar da başımın belası benim mi? Acaba? Bunlardan da çok var be. Lan aşağıya mı inmemiz gerekiyor acaba? Aha. Tam ters taraftayız be. Lan diğer tarafa gitmemiz gerekiyormuş. Şuradan şöyle bir gidelim bakalım. Burada bir examine şeyi var. Şuna bir bakalım bakalım bu ne yapacak? Bu ne diyecek bize? Nereyi gösterecek? Ne yapacak? Examine. Bu gitti. Lan. Neyse. Biz şuradan bir ilerleyelim. Nerede lan bu? Evet. Ash of War olduk. Sword Dance. Ash of War'unu almış bulunduk. Lan gidilecek galiba aşağılara. Heh. Evet. Bulduk arkadaşlar. Katakomplarımızı.
5956 tane rünümüz var. Bu rünleri kaybetmememiz gerekiyor. Çünkü alışveriş yapacağız ilk öncelikle. Bütün ne var ne yok bütün her şeyi toplayacağız. Ondan sonra da levellerimizi atlamaya devam edeceğiz. Bakalım bu katakompta neler karşılayacak. Bunlar var. Evet, şöyle bir bakalım. Arkadaşlar var mı? Şu anda arkadaş yok. Şu anda oturum açık mı bizim? Bir tekrar bir kontrol edeyim ben. Evet, oturumumuz açık. Bir izleyicimiz de var. Kusura bakma. <laughs> Kimse yok derken artık kim izliyorsa. Kusura bakmasın. Gidelim bakalım. Şurada bir kol var ama kim bilir neyi aktif ettik ha. Bir yerlerde sert bir kapı açılmış. Ağır bir kapı açılmış. Examine diyelim. Bunları koyuyorum ama genelde gerek kalmıyor arkadaşlar yardımcılara bosslarda. Dolayısıyla yardımcıya gerek yok. Ayıp. Çünkü yardımcıyla da gitmek ayıp yani. Tek başıma geçerim ben bossları. Dur lan. Şöyle bir. Sanki bu katakomplar, yani bu katakomb sanki biraz kolay gibi ama nazar da değmesin. Şimdi geldim mi bir anda gelirler. Vallahi paralarlar bizi. Aha. Çek bakalım canı. Ya işte. Burada tuzaklar muzaklar var. Yani katakomplardan daha çok çekiniyorum tünellere girmektense. Gerçi tünellerde de sıkıntılar var ama. Burası neresi lan? Ha, burası şey mi? Döndük dolaştık aynı yere geldik. Tamam.
Tünellerdeki yaratıklar da bir türlü ölmüyor arkadaşlar. Ölmeyen yaratıklar. Bu ne? Aha, illüzyon duvarıymış. Tamam. Burada bir şey var mı lan? Şu eşyayı bir alalım. Aha. Burada da arkadaş. Şöyle içelim mi? Bu gene. Başlarım senin açacağın bombaya. Bir de can çekelim şundan. Ha. Bakalım ne varmış burada? Royal Lucaria Soldiers Ashes. Soldier Ashes. Ruh çıktı arkadaşlar. Ruh çıktı da o ruhları kullanamıyoruz pek biz. <laughs> Çünkü levelimiz yetmemekte o ruhları kullanmaya. Şuradan bir yol vardı. Gitmemiz gereken yol nerede lan? Neyse gidelim bakalım, araştıralım. Ha, şuradan gidilecek galiba. Burada da bir illüzyon duvarı var gibi diyecektim. Yokmuş. Nereden gideceğim lan ben? Bu da değil. Bu mu lan? İyi de arkadaş, nereden gideceğim ben? Kapı açtık, tamam. Bir yerlerde bir kapı açıldı. Peki. Ama şu anda gitmeye yer yok. Allah Allah. Şu taraftan. Şimdi oraya oturursak gene düşmanlar canlanacak. Oraya oturmak istemiyorum. Burası normal kapı. Allah Allah. Bakalım, kim bilir bir şeyleri gözden kaçırıyoruz ama neyi gene gözden kaçırıyoruz anlamadım vallahi. Bir yerlerde ağır bir kapı açıldı dedi. Tamam, kolu çektik. Lan arkadaş, her tarafta illüzyon duvarı mı var burada? Vallahi billahi. Her tarafta illüzyon duvarı varmış. Şimdi Çok illüzyonlu bir şey oldu. Buradan da gidiş yok. Buna da vuralım. Bak arkadaş ya. Neler neler saklamışlar bizden. Vay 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 vay. Buna da vuralım o zaman. Hah. Ha, bak burada şey verdi bize. Marika verdi. Galiba boss'a gidiyoruz. İyi de kim bilir nerelerde ne kadar daha illüzyon duvarı vardı. Dur tamam, burayı keşfettik. Bütün duvarlara vuracağım şimdi burada. Vardır, illa açılmayan yerler vardır arkadaşlar. O yüzden bak şurada mesela almamız gereken bir eşya varmış. Rune arka aldık. Tamam. Aha. Ah. Buna şey olmadı. Mesela şuraya bir vuralım. Buradan gidilmiyor. Tamam. Şuraya vuralım. Buradan da gidilmiyor. Şuraya vuralım. Burada da yok bir şey. Vuracağım artık. Vur gitsin. Yok. Şuralara bakalım. Aha. Bak burada da illüzyon duvarı varmış. Her taraf illüzyonla şey olmuş burada. Her taraf illüzyon. Aa. Şimdi. Tamam. Buraları kontrol ettik. Şuraya bir vuralım. Oraya olmaz zaten. Şuraya bir vuralım. Vuracağım ya. Bütün hepsini keşfedene kadar artık. Şuna bir vuralım. Buna vurmuştuk gerçi ama. Yok. Yok sanırım. Buralarda bir yerde bir şeyler yok galiba. Tamam. Şuralardan açılacak bir yer var mı acaba? Bakıyoruz işte arkadaşlar. Yoksa da ne yapalım? Tamam, yok. Herhalde yoktur. Haydi gidiyorum ben. Gidiyorum ben gitmem gereken yerlere. Şu şeye basmayalım. Şimdik. Şuradan gidelim. Şuradan ileriye. Marika'dan çıkarız ölürsek. Ki ölmememiz gerekiyor. Şimdi. Şunu bir hazırlayalım biz. Evet, aşağıda boss'umuz var.
Tamam. Bu ruh çağırıcıymış arkadaşlar boss. Çağırsın bakalım. Oha. Bunu öldüreceğiz. Bundan sonra başka daha da mı öldüreceğiz? Bir sürü ruhla savaşacağız galiba. Ne oluyor lan? Lan! Vur şuna be. Tamam, bir tane ruh gitti. Bu mu? Gene bir ruh çağırdı Allah'ın belası. Kertenkeleye bak. Kendi savaşmıyor, ruhlarla çağırıyor ruhları. Oh. Lan! Bir dakika be. Ama sert vuruyorsun. İç bakayım. Tamam. Nereden çıkacak o şimdi? Neredesin lan? Snail. Gel lan. Çağırma ruhu, döverim seni. Çok acayip bir boss'tu. Vallahi acayip bir boss'tu. Glintstone Sorcerer Ashes aldık arkadaşlar. Vere vere 3000 tane ruh verdi. Allah bereket versin demek isterdim ama diyemiyorum. Return to entrance diyelim. Evet, bu bölüm bu kadardı. Kaydı başlatmamışız. Neyse. Artık şeyden indirip yapacağız. Twitch'ten indireceğiz. Ne yapalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare. Bunu sürükle. Beğene bas. 10 saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.